14 Mart Tıp Bayramı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan sağlık çalışanlarına 5 müjde şeklinde vaatlerde bulundu. 35 gün geçti üzerinden.
Sağlık personelinin döner sermayeden alacakları ek ödemelerde artış yapılacaktır.
Aralık ayının başıydı. Üzerinden bunun da 4 ay gibi bir süre geçti. 139 gün önce pratisyen hekimlere 2500 lira, uzman hekim ve diş hekimlerine 5000 lira zam yapacağını söylemişti.
5000, 2500 bu tür zamlar geliyor. İşte bunlar hepsi emekliye yansıyacak zaten. Anlat dedi.
Pratisyen hekimlere 2500, uzman hekimlere 5000, diş hekimleri dahil olmak üzere bir düzenleme bugün mecliste bir
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın müjde diyerek verdiği sözleri günlerdir bekliyor sağlık çalışanları. Ama verilen sözler hayata geçmedi. Yoksulluk sınırının altında aldıkları maaşla ezilen sağlık çalışanları bir kez daha hükümete seslendi.
Tüm sağlık çalışanları yoksullukla mücadele ederken artık sabırları fazlasıyla tükendi. Hani hep bir söz vardır ya, bıçak kemiğe dayandı. Artık o kemiği de geçmiş durumda. Maalesef müjdeler karın doyurmuyor. Maalesef alkışlar hiçbir işe yaramıyor.
Salgınla birlikte iş yükleri katlanarak arttı sağlık çalışanlarının uğradıkları şiddette. Tek istedikleri hak ettikleri ücretleri alabilmekti. Ama doktorlara, hemşirelere, sağlık çalışanlarına verilen sözler tutulmadı.
Aralık ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan kameralar karşısında Sağlık Bakanı'nı bir çocuk gibi azarlayarak şunu söylemişti.
Hekimlerimizi mutlu edecek bir düzenleme olacak.
Maaşlarına mı yansıyacak?
Maaş emeklilik dahil.
Ne söyledin? Ne söyledin sen şimdi? Para pul söylemedin.
Hiç söylemedim.
Yok efendim, söylemiyorsun.
Evet. Söyler miyim efendim? Siz izin ver.
5000, 2500 tür zamlar geliyor.
2500, uzman hekim ve diş hekimlerine 5000 demişti ve diğer sağlık çalışanlarının adı bile geçmemişti o süreçte.
Düzenleme tüm sağlık çalışanlarını kapsayacak şekilde değiştirilecek dendi. Ama üzerinden yaklaşık 5 ay geçti. Erdoğan'ın tıp bayramında verdiği sözlerin üzerinden de 35 gün. Birleşik Kamu İş'e bağlı Genel İş Sendikası Başkanı Derya Uğur, sağlık çalışanlarının ısrarlı talebini bir kez daha yineledi.
En düşüğü 17 bin, yani yoksulluk sınırında olmak üzere alacakları kademeli olarak artan bir maaş artışı istiyoruz biz.